İçinde ne var herhalde kuşçu?
Ora kuşçu tam kapının önünde giden arkadaş o.
Aha orada ayrı var abi.
Ha.
Oradaki ayrı. Ana.
Şeyler var ya, gümüş kuyruklar, şu şey kuşları, Antep kuşları besleyen halıcı.
He.
Bir tane kuşu vardı, onu verdik.
Evet.
Selamünaleyküm beyler. Gel girin bakalım. Abi kimsin, bir tanıt kendini.
Mustafa Taşkıran ben Kütahya Ahmet'ten.
Kütahya Ahmet'le Mustafa abim gelmiş.
Abi Mehmet Ayhan Ankara'dan.
Tanımaz olayım.
Umut Rüzgar'dan.
Tanımaz olayım. Abi kardeşim inşaat işleriyle uğraşır. Malzemeye ihtiyacı olan
Çanakkale Seramik, Fayans Karabulut, İnşaat malzemeleri.
basma yani. Lazım olan ulaşsın. Yasin! Gel. Temin canını yakmadım da canlı yayında yakayım canlı. Uç, uçur. Evet. Abi gel Mehmet. Bak şimdi demin canlı yakmadım da şimdi yakayım. Şu ana babaları bir çıkartır mısın Yasin? Beyazların.
Hay maşallah.
Şimdi Yasin'cime bunları yavru al diye bir takım bırakmıştım. Dayı dedi. Ana babalardan dedi. Bana bir sürpriz yapayım dedi.
Hay maşallah.
Şun, şunlar büyükler. Getir yavrularını da bakayım. Orada bir takım büyüyor içeride. Dayı dedi.
Evet çocuklar.
Ha onlar dedi kendime bırakayım. Normalde bunlar da damızlığa bırakacaktı kendine.
Hmm.
De, ha büyük de derken bebeleri.
Büyük büyük beyazın yavru.
Abi şu bir bebesi. Yasin senin markalar mı taktın onlara? Abi anne babalar benim. Yavruları Yasin büyütmüş.
Evet, hay maşallah.
Şu yavru bak gelen ha. Ben yerde gezerken bilirim. Sen elini almana gerek yok. Beyaz ayın. Abi şu yavrular bizim.
Hay maşallah.
Anne babalar da burada. Bir çift kardeşi daha büyüyor.
İşte kardeş orada.
Abi Yasin baba da bunları dayı dedi güzellik olsun bir takım da ben atayım dedi.
Hay maşallah.
Akşama beyazlar da sahneye atacağız. Yavruları uç he, uçuracak arkadaşlar.
Bu akşam mı dayı?
Canlı da satabilirim yani geldiyse sıkıntı yok.
<laughs> Olur baba, olur dayı, maymunum.
Abi ana baba baba verir misin Yasin?
Çok güzel maşallah.
Yanlış anlamam. on dört bin liraya verdiğim kuşları yuva kardeşleri. Babayı falan parayla vermem kimseye.
Baba mı? Hmm.
Yasin'i seviyoruz dayı dedi. Bunlardan bir takım yok. Ama bunlar kirlenmiş dayılar.
Beyaz beyaz normal kirlenmiş. Normal abi, normal.
Hay maşallah. Maşallah.
Bunun üç dört tane kardeşini Celalettin götürdü burada seyretti. Bunu dört kardeşini de Celalettin götürdü.
Dede erkeğin.
Dede erkeği o, o yirmi üç yaşında.
Ha, ha.
Şunun oğlu. Başkan baba burada bak. Bu yirmi üç yaşında Mehmet.
Hangisi baba? Aa şu ha.
Benim kızdan he, benim kızdan yaşıt bu.
Aa, söylediğin yirmi üç yaşında olabilir.
Ha. Gel kenara gel. Gel gel gel. Kenara gel Mustafa, ta ortaya gel. Gel babam gel. Yani bugün ant antrenmanı ver yine uçarım der. Uçmam demez.
Sen kendini yorma, yorma.
Daha hala kanat, kanat çırpıyor daha hala yirmi dört yaşında.
Ha.
Çok güzel.
Ha.
Maşallah.
Abi bu yavrular, bu yavruları da akşam değerlendireceğiz. Yasin kardeşimden.
Güzellik olsun. Niye getirmiş kardeşim?
He, vallahi abi Fiko'ya teşekkür ettik.
Allah razı olsun ya.
Yeni geldi. İlhami abi dedi.
Benim kuşlar da dedi ne var ne yok dedi. Akşam tezgaha tabi bunlar da dedi. Hepsi benden sana hediye dedi. Arkadaşlar Pakize mi ararsınız, şampiyon mu ararsınız? Efendime söyleyeyim Amerikalı mı ararsınız? Uçan hele yanlış şurada. Dayı Mustafa.
Bak böyle. Yok ha şimdi bakayım.
Dayı şu. Ver bakayım onu be. Mustafa. Şöyle bak bir takım kuş var. Böyle uçurucular mıydı o muydu getirdi o gün de. Çok güzel kaç tane var lan? yirmi beş kadar var dedi. iki, dört, altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane var.
Bayağı var baba ya.
yirmi iki mi? yirmi.
yirmi beş şunu saydın mı?
yirmi beş mi? üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki tane abi lan.
Acı orada. yirmi iki.
İyi bakalım abi. Akşam buraya batacağım beyler. Hepsi de yay gibi, onu söyleyivereyim. Efendim. Ha. Abi o uçan kuş.
Uçan kuş mu?
O da uçan kuş. Onlar altı tane. Gelin bakın şöyle. Bir şu dişiyi bırakak. Ateş yanarken. Gel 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 gel.
Hadi bakayım çıkın bana.
Herkes yerine marş. Herkes yerine marş. Yürü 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 yürü. Dur. Abi şu gökler oraya girecek reis. Gökler yerine girecek. Bak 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 bak. Çık lan. İşte.
Bu mu çeker?
Gel. Yok yok gel. Gel. On, o, onlar uçtu. Gö onlar görev işini halletti abi. Metin Meslen aleykümselam. Şu çaklan kal la. Şimdi bir kırganat debeleniyor. Bıraktık onu da.
Hepsini ayrı ayrı olmuş değil mi?
Uçan dişi bu muydu? Yok o değil. Dişi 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 dişi. Onun yavruları çıkmış. Allah Allah. Ha. Gel. Gökler de erkek gibi. O değil mi? Yok bu da değil.
Değil mi?
O da değil. Kuşlar hep birbirine benziyor. Ayırt edemiyoruz ki.
Bu da, bu da beyaz olsa ben de bana bulursun ama.
Sen de
Ben...
Ne diyeceğim?
Bu da üç yaşında kızgınlıktan deli oluyor. Yeni attım bunu. Bu da şampiyonun kardeşi.
O şey.
Dişi değil mi dayı bu?
Bu da dişi. Şşt, bu da yeni yeni iki üç iki üç kafayı sertleştirmeye başladı. Hoşça koysun bakalım. Gel. Bülent Eroğlu eyvallah. Abi yemek hazır, yakın olan getirsin dostlar. Onu söyleyivereyim. Sonra, sonra bir iki tane yapıştır dayı. Şöyle kömürü şuradan bir dizayn ederim. O da uçak koysun ama baksana nasıl kanat duruyor. Şapır şapır. Şöyle.
Şunu kırayım mı dayı biraz?
Kır baba kır yerden. Hadi bakayım öyle bir heyecan ha. İşte birinci hata o öyle olmaz. Onu bir daha kır.
İnceleyeceğim biraz daha.
İncele,
İncelteyim mi?
He.
he incele, eline dikkat et. Tut Mustafa. El. Gel, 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 gel.
Sen.
Gel.
Dayım iş başında.
Kalın gelir diyorsun ha.
Aha.
Ya ben tutayım Mustafa abi, sizi çekeyim buna.
Ha, havaalanı gibi ha. He, yeni kurtar.
<coughs> Aleykümselam cümleten.
Hatta hazırla. Şimdi açalım.
Meş, meşhur balkon. Burası.
Meşhur teras.
Meşhur balkon. Teras.
Naif Baba öyle diyor ya.
He, bal.
Balkon konuşması yapacağım diye.
Senin, senin balkon da burası dayı da.
Bir gün de balkon konuşması yap. Ya benim balkon da burası.
Evet.
He.
Bir balkon konuşması yapalım o zaman.
Ha Emek'ten geldik baksana.
Yani dişinin ikincisi götünde. Normalde şu dumanlıyı da bırakıverecektim de. Şu da saymalardan şunun kardeşi o da.
Sen bir gir bakayım içeri. Sen bir gir bakayım içeri. Hop, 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 hop.
Bu da yeni başlıyor.
Hmm.
Bu kuşların fişekleri çok güzel. Dayı iyi kanat çekiyorlar.
Ay maşallah.
Bu da yeni başlayacak bir yavru. Yani
Evet.
takip şımarık takip.
Buralar pakizeler mi dayı?
Hmm. Şimdi
Pakizeler, şımarıklar.
Şımarıklar, pakizeler.
Yumurtladı mı şey? Anne de yumurtlamış herhalde bunlar. Yok. Yumurtlayacak. Mustafa gök diye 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 aklı gitti Mustafa'nın. Sana bir gök göstereyim de.
vallahi göz, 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 gösterme.
Gece, gece rüyaların, gece rüyalarına gir.
Gösterme koynuma sokarım.
Gece rüyalarına gir.
Koynuma koyarım vallahi.
Gece rüyalarına.
Maşallah.
O da güneşin çocuklarının babası.
Ey güzel bakayım maşallah.
O mu bu? Meşhur.
Şöyle bir kafayı çekeyim abi.
Hadi.
Gördün mü kuşun kafayı?
Şuna bak ya.
Ay maşallah. Atmaca gibi kafa var dayı ya.
Yok sevilmez mi ya?
Vallahi ya.
Evet.
Yok ben de çok olduğu için hani ben onun için biraz
Rahmetli
<laughs>
ben beyaz hastasıyım.
Bende de var beyaz hastalığı canım.
Abi.
Perçemli Perçemli
Aha bir tane daha kaçtı.
Perçemli beyazlar geldi ya.
He.
Ee, tamam işte.
uçanlar uçsun abi.
Onlar da üretecek işte.
Evet.
Uçanlar üstünde. Bunlar e, üç dört üç dört başladı değil mi dayı?
Bunlar yeni başlıyor abi. Beyaz aslında iyiydi, kızdı, boşaldı.
He.
Onu doldurtturacağız. Şu dumanlı kirli yeni zıplıyor. Boz dumanlı olacak, o da ensede. İyi bir dişi erkek. Bunları sezona hızlandırırız Allah nasip ederse.
Tamam. İnşallah.
Dayı beş altı kuş var gözüne baktığımız öyle.
Ay maşallah.
Bunu
Evet.
şöyle koyalım. Abi şunu şöyle.
Şu aradan giren kuşu kime verdiydin sen?
Boz dumanlı mı?
He?
Boz dumanlı mı?
He?
Biri Erkan Yörük'te.
Ha.
Birini de kime yolladıydık onun? Birine yolladıydık arkadaşlarımızın da.
Ha şuradan, ta şuradan aradan giriyor ha.
Mehmet.
Dayı.
on kişiyiz, mangal yakıyor.
<laughs> Oradan.
Kuş buradan. Şurada şöyle üçümüz duruyoruz ya. Vallahi şöyle üçümüzün arasından atlıyordu kuş.
Ay maşallah. Be- beyaz mıydı o?
Yok, boz dumanlı.
Ya, bozdum onu.
Boz dumanlı.
Canlı yayında seyrettik abi.
Yok, kaç kişi.
Şunları biraz çekeyim arkadaşlar size ya.
Adam öyle diyor hadi ya. Kuş adama çarpacak, hiç istifini bozmuyor kuş diyor. Ya.
Gözü karaydı bu.
Hepsi aynı diyor.
O soyun mu?
Hı hı.
Dayı sanki beyaz nat harika bir şeye benziyor ya.
Hayır.
Allah. Çok sert, hızlı.
Bunlar, bunları an, anlatmayla olmaz. Bunları canlı
Tabii yaşamak.
Evet.
yaşamak lazım. Bunu,
Canlı yaşayan diye geldik zaten biz de.
bak onu
Dayı adam ta Kütahya'dan senin yanında canlı canlı yaşayalım diye gelmiş Ankara'ya.
Ta Kütahya'dan buraya geldik. Yani şimdi paylaşayım da arkadaş.
Aleykümselam cümleden dostlar. İlhami abi şu an
yakın olan yetişsin de.
mangalı.
Yakın olan gelsin.
Ha, yakın olan dostları bekliyoruz.
Meşhur slogan. Meşhur slogan yakın olan gelsin.
Ha, yakın olan gelsin.
Fark etmez.
Biz uzağı he, uzağı yakın ettik biz işte.
Nerede olursa gelsin. Sıkıntı yok. Ha, kim nerede olursa gelsin.
Arkadaşlar.
Paylaştım da onun ses yankı
Bizim için
İlhami abinin oraya, buraya ilk defa geldim ben.
yap.
Kümesler mükemmel, yer mükemmel. Kuşlar gerçekten çok güzel. Özellikle şu beyaza hayran kaldım.
Bende biraz beyaz aşkı var.
Onda. Abi uçan dişiyle erkeğini de Mehmet kardeşime vereyim de götürsün beslesin.
Vallahi ben dedim.
Ne?
Uçanla diyor kardeşini diyor, erkek kardeşini diyor.
Ha.
Er, er, erkek kardeş.
Mehmet kardeşime vereyim de beslesin diyor.
Olur ya, mükemmel olur ya. Bunlar gerçekten çok güzel kuşlar var arkadaşlar hani.
Mehmet'e vereyim götürsün beslesin. Mehmet. İşte bunu hazırlayıvereyim. Yumurta yatsın yirmi gün sonra kuş ne kadar gidiyor? Kaç taklayla gidiyor bir bak.
Tamam baba.
Ben, ben, ben bir şey anlatmam. Taklaya döşendi miydi?
O hangisi? O dumanlı kirli değil mi?
O dumanlı kirli sayma ağladı.
Sayım ağlardan.
Yani pratikliğini sevdin onun da.
Evet evet. Ona baktım şimdi bir anda ilgimi çekti.
<laughs>
Dayı.
Normalde ilgimi çeken.
Bak o kuşun da atmaları var. Mehmet. Vallahi bildiğin taş düşüyor öyle bir kuş. Şoför rahatı çok güzel.
Ya çok kızgın mıdır ne?
Öbür kardeş de öyle. Bu ense de dişi yumurtlayacak. Hani bozdumanı indirdim ya gün kuyruk.
Ha. He.
Ondan sonra da iyi ense de. Yalnız o kuş yumurtaya yatsın çok değişecek. Mustafa abi bu üçlüye dikkat et.
Arkadaşlar bu üçlüyü size ben bir çekeyim şöyle.
Bu üçlüye dikkat et.
Çekebildiğim kadar.
Beyazı çek beyaz.
Beyazı çekiyorum zaten. <laughs> Özellikle çekiyorum. Bu ya, yavru da kafa kaldırıyor yine yine.
En son o da kızmış. Hep kızgın bura. Erkek dişi.
Hep kızgın, evet. Dikkat ettim dayı ya.
Bunun anne baba da çok güzel. En çok favori kuşlarımdan bir tanesi bunlar.
Bunlar da mı dayı?
Bak şu bakalım.
Şey mi o, takkalı mı?
Mustafa abi sen biraz devam et.
Devam edeyim ben.
Efendim.
Şöyle.
Baba baba.
Efendim o.
Bu da kanadını kuyruğunu değiştirdi.
O hangisiydi? Ha şey mi?
Kırgın sabah bir posta uçurduk ama bir posta daha çalıştıralım onu.
Gırganatlardan. Bu da bunlar
Bunun müthiş mesafeleri olacak. Allah nasip eder.
bunlar benim şeylerim ya. Beyaz, kırganat. Yalnız sen zorlaya zorlaya bize Arap beslettireceksin bu gidişle dayı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
En son Yunus Yüksel'e giden Araplar son on yılın bir Arabıdır. Öyle iddia ederim o kuşları.
Onlar onları uçurdu mu o ya?
Yok, damızlık.
Damıza mı attı?
Hayır, yavrular uçar sezon orada.
He. Vallahi ben beyazlardan uçuracağım dayı. Gönderdiğin beyazlar yok mu? Onlar eş değil miydi zaten? Tamam. Şey, ee, o gönderdiğin yavruların birisi Pakize, birisi şımarık mıydı?
Aynen.
Bir erkek de birini bilmiyorum ne oldu. Belli değil daha. Büyük bir ihtimal dişi.
Geliyor. Bak onun anne baba
Büyük bir ihtimal dişi biri.
Pakizeler bak anneleri burada, babaları sayma onları. Hadi.
He.
Bak onların bir kardeşi daha çıktı.
Bak babaları sayma. Dumanlı erkek, anneleri de Pakizelerden dışında gök yavru var. Nereye gitti lan o? Yine yere düşmüş enayi.
Bak aralara dayı, aşağıya bak. Aşağıya bak.
Buraya düşmüş.
Ha. Ondan onun yavrusu mu?
Senin, sendekinin kardeşi bu da gök çıktı bak.
Ha, o bendeki bu şey boz.
Boz. Anladın?
Ha, ikisi de boz gerçi de.
Doğru.
Ama birisi kesin erkek, o dönüyor. Şey ötüyor yani. Çok kızgınlaştı yani.
Büyük mü küçük mü?
Bir, alt üst mü onlar?
Yok farklı.
Hani he.
Ama bir taraftan yine bağlantı.
Evet yapıyor. Hayır yok.
Eşetsem onları çalışsam olur mu beraber? Tamam.
Ne ya bu?
Bana gönderdiği saymalardan yavrular var.
Ha.
Onlara diyorum eşetsem diyorum da.
Birbirine mi?
He, çalışayım mı dedim, onu sordum.
Dayı vereyim.
Bozkirlilerin ikisi de erkek çıktı yalnız. <laughs>
Vallahi dişi burada kalmış. O gün dedim yanlış gelmiş. O da içinde gitti.
Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun.
Şansına ki.
He, yapacak bir şey yok.
Kısmetten öte yol yok. Öyle mi baba?
Yani evet, çıksın. Buluruz bir tane dişi ya. Sıkıntı yok.
Hangisine dişi?
Heh.
Neye dişi? Beyaz mı?
Boz, bozkirli.
Boz mu? Boz kim ya?
Hmm.
Dişi mi?
Ha senden gel.
Ha onu vursana onu.
Perçemli vardı ya sendeki. Ona vuracağım işte. Ha. Esasında kara kirlim var bir tane de.
Bak o.
Ha sana şey soracaktım ya. Sen bana bir yavruların içerisinde dumanlı gönderdin.
Evet.
İri, dişi bir tane. Ne oldu biliyor musun o?
Ne oldu?
Bir ay sonra geri geldi bana o kuş.
Kayıptı.
Ya dedim ya sana bizim bir arkadaşa verdik burada diye.
Evet. Evet. He.
E, bir ay sonra geri geldi kuş. Hiç uçmadığı halde.
Gelir abi, niye uçup gelmez? Kuş çevre, çevreyi gördü müydü?
Neyin nesiyse ben onu
Kuşun sıkıntısı yok. Yeter ki çevreyi görsün bir kere.
Öyle mi ama? Tabii canım.
Ha?
yükseldiler ya.
Bir uçsun bir alışsın hele bir kendini bir şey yapsın.
Adam bile
Yükseldiler de dayı misafirin geldi bir tane.
Ya dört değil mi o iş bende?
dört, dört tane
Dört mü saldı?
Dört dört.
salık
Kızmış sonra da
Ha.
Bozkırı
iki orada. Bir orada dört.
Hala yok kırganatlar bıraktık. Beyaz var.
Ha doğru doğru.
Dört tane bizim zaten. Beş olacak. Bir de kaybımız var. Bozkırlar kendini fırladı gitti.
Şu...
Gelmedi daha.
Allah Allah.
Tamam.
Hasta var.
Mehmet kardeşim beyazlardan götürecek bir çift.
İnşallah tabii. Dayım onu bir yumurtaya yatırsın da. Hazır alayım.
Sen gelirsin diyor.
Abi canım dayı varken Allah.
Götür hazırla.
He kendin hazırla.
Alıştırman daha kolay, yerini yapsın.
He. Vallahi.
Şu ben kümesi ben sana bir doldurayım getireyim de boşaltayım içeriği de.
Daha saçma.
Dayı ya çok kuş var dayı ya. Vallahi bu.
Çokluk, çoklukla olmaz. Şimdi bak.
Çoklukla olmuyor dayı ya.
Belki Ankara'nın yüz tane adamından kuş almıştır.
Çok.
Ne buldun?
Evet evet. Arkadaşlar yemin ediyorum çok fazla insandan kuş aldım.
Ha?
Çok pahalı kuşlar aldım. Çok ucuz kuşlar aldım. Çok karışık kuşlar aldım.
Ya yok ya. Vallahi yüz kuş içinde yüz tane kuş varsa üç tane kuş.
En son sana bir kuş getir dedim. Şunu uçur dediğim kuşu uçurdun mu?
Şey uçurdum dayı. Şey ayna kuyruk.
Ha.
Bir de perçem, gök perçem.
Evet, üç tane bir kuş vardı. Şu özellikle şu üç kuşa dikkat et dediğim kuşlardan.
Dayı onu gök perçemi atmacaya verdik.
Yazık oldu.
O bir hastalandı, tam düzelttik. Kendine gelen bir kuş.
Bak bak, sezonu seyredeceğim bu kuşuydu o. O da kırık, ha, Kırıkkalelilerden de biliyorsun.
Ayna kuyruğu
Evet, o kuş da.
ayna kuyruğu denedim. Yavru aldım altından. Hani bir yatsın yumurtaya falan filan diye.
Evet.
Ya ben de ben ben renk kuşu sevmiyorum.
<laughs> Beyaz.
Ben ben beyaz hastasıyım. Bir de Arap'ta tek sevdiğim şey Arap akkuyruk.
Allah Allah.
Ayna kuyruk falan. Arap akkuyruk.
Ha, ge- geçen Barış'a yolladığımız Araplar da iyiydi.
Ha, evet.
Son, son posta giden Araplar var ya.
Evet. Ya ben Arap sevmiyorum ben de ya.
Barış'a giden Araplar da iyi.
Arap ben beni biliyorsun işte, ben bildim.
Kimler var? Ver bakayım abi.
Vallahi kaç kişi var herhalde ama.
Şöyle bir bakayım abi. İbrahim Karataş hoş geldin. Murat Sert sağ ol. İnternetten gördüm eyvallah. Acemi Kuşçu hoş geldin. Yakup eyvallah. Mesut Kara aleyküm selam. Hobim hoş geldin. Barış hoş geldin. Bülent, Metin Meslen, Abdurrahman, Ziya.
Oo, hep şey.
Abi.
Aynı aynı tayfa.
Şimdi abi bizdeki kalifiye belli. Farklı kuşa gerek, şey farklı adama gerek yok. Adam olsun az olsun yeter. Yeter ki adam olsun.
Bu Gırgınat, Gırgınat hangilerde?
Kümesten göklerden o da. Konya'dan selam Mustafa Yanmaz eyvallah kardeşim. Abi yakın olan yetişsin valla. Ateşi yaktık, çayı demledik. Bunlar da uçak var havada. Taklatanımız yok şu an, teferruatlı bir şey ama şu en son bak Bozkirli uçuyor ta yukarıda.
Seninki değil mi o?
Ha gidiyor. Geziyor. Deli gibi dolanıyor. Akşama kadar gezer galiba. Erol Yolcu eyvallah.
Arada uç.
Ha.
Düşene kadar ha.
Akşama kadar gezer. Ara şimdi bir Ayaş'a gidecek, bu o yana gidecek, bu bu yana akşam bulur.
Vay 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 vay.
Uçacağı yer bura. Nereye gidecek?
Para günü bir ihtimalle Ankara'da olabilir. Parayla gel de sıkıntı yok. Hangi gün gelirsen gel o bir. Canını yerim.
Oğlum da.
Ee, o pazar günü diyeceğiz de para günü diyor biliyor musun? Ben de parayla gel de ne zaman gelirsen gel diyor.
He.
Gel kardeş, bekleriz her zaman. Yalnız haberimiz olsun. Abi, şu kardeşe teşekkür ettik. Misafirimiz de burada. yedi numarayı akşam olduğu gibi. Abi şımarık mı ararsınız? Pakize mi ararsınız içeride? Efendime söyleyeyim. Yine son şampiyonlardan üç dört tane kuş var. Onlardan mı ararsınız? Öyle net söyleyeyim. Mehmet amcanın kuşlardan bir tane sarı erkek var. Beyler kimse parayla alamaz. Onu da söyleyivereyim abi. Yerde döner pıtır pıtır. Daha doğrusu değerlenmezse onu da ben kendime koyabilirim.
Yemeğimizi yiyek. Akşam kaldığımız yerden devam edek. Mustafa Taşkıran, Kütahya. Abi var mı bir söyleyeceğin?
Herkese selamlar abi.
Herkese selam. Mehmet Can sen bir şey diyorsun.
Arkadaşlar cümleden selamlar. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Evet abi herkesin işi gücü rast gelsin. Yakın olan arkadaşları bekliyor. Para yok, canı sağ olsun. Adamlığın var ya oğlum, parayla dartmayız gel. Cebimizde var üç yüz beş yüz pay, parçalarız onu oğlum. Allah'a emanetsiniz dostlar. Görüşmek üzere. Ha, onu da söyleyivereyim. Yasin. Şunları bir daha göster. Abi herkes elini cebine akşama kredi mi çekeceksiniz? Kendinizi hazırlayacak mısınız bir takım? Bakın ebede büyük dede bebenin oğlundan yine imparatorun yuva kardeşinden bir dişiyle dede erkeğin bir oğlu dede torun çalışması bir takım yavru yollayıvereceğim. Yasin büyütmüş, emeğine sağlık kardeşim, sağ ol. Biz ona jest yaptıydık yavru alsın diye.
Sen de sağ ol.
Dayı ben alıyorum burada yavruyu dedi. Bunlar da dedi benden güzellik olsun atalım dedi. Eyvallah. Temin almadım nazlandıydım ama akşama satacağım.
Al dayıcım al. Helal olsun.
O da evet. Fahri Özkaya aleykümselam. Abi akşam saat sekiz buçuk iyi değil mi? dokuza kalak mı kalmayak mı? Ben yollamam size.
Sen biliyorsun.
Sekiz, sekiz.
Abi sekiz buçukta candayız. Kim? Vaya dokuzda. dokuz, neyse dokuza kadar bekletmeyeyim. Abi ben devam edeyim. dokuzda candayız arkadaşlar. Görüşmek üzere.